Merhaba arkadaşlar, bugün size yine Evony'nin Evony satın alma, yani Evony paketlerini satın aldığımız Huawei'nin Ramazan ayı için özel hazırladığı bir kampanyadan size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi daha önceki videolarımda Huawei'nin Evony paketlerini aldığımızda yüzde elliye varan kazanımlarını anlatmıştım. Daha önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Ee, bu videomda da arkadaşlar bu ay yeni çıkan bir kampanyası var. iki bin yirmi iki App Gallery Ramazan kampanyası. Ee, şimdi şöyle kampanyayı şöyle girip size göstereyim. beşinci ayın yani Nisan'ın Mayıs'ın altısına kadar devam ediyor arkadaşlar. Harcadıkça kazandıran bir kampanya yapmışlar. Bunun için Huawei'ye tekrar ben teşekkür ediyorum bu arada. Ee, yüklenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. İlk satın alımınıza tam yüzde elli puan hediye ediyor arkadaşlar. Burada yani bir puan bir T L. Mesela yüz T L harcama yaptığınızda veya yüz T L'lik ilk harcamanızda elli T L'si bedavaya geliyor. Ayrıca birçok e, buradaki Huawei puan dediği arkadaşlar size geri e, ödeme kupon şeklinde, yani hediye puan gibi düşünün. Harcama yaptıkça aynı şekilde e, hesabınızda biriken T L paralarınız. Örneğin yüz T L'de elli T L, iki yüz T L'de yüz T L gibi bir puan geliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada tüm ödemelere yüzde yirmi dediği bin T L harcamanıza iki yüz T L puan olarak size dönüyor. Ayrıca arkadaşlar dört yüz doksan T L ve üzeri paketlerimiz var. Bizim son paket mesela dört yüz seksen, yanılmıyorsam dört yüz doksan beş T L civarında beşinci paket. Yanılabilirim arkadaşlar, ona yakın. Onu tek seferde aldığınızda burada bir, e, çark çevirme hakkı veriyor size. Yani dört yüz doksan beş yüz T L üzeri bir harcama yaptığınızda bir çark. Yani buradan size en az otuz ile, e, yüz altmış arası yüz altmış T L kazanma şansı veriyor. Ayrıca harcadıkça da kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yeterli harcamalar yaptıkça Huawei, yani bu ay kim ilk on veya artık sıralamaları nasıl yapıyorlar bilmiyorum. En çok harcayan kullanıcılara da sıralamaya göre telefon, tablet, kulaklık, ee, akıllı saat gibi ödemeleri var arkadaşlar. Buradan zaten gösteriyor, Evony'de var. Bu ay bunları size göstermek istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bol bol harcayın, bol bol kazanın.
İyi seyirler. Evony hakkında sormak istediklerinizi de arkadaşlar yazabilirsiniz. Yorum olarak e, belirtmeyi, yazmayı unutmayın. İyi günler, hayırlı Ramazanlar.